Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Emir'ciğim, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum hocam, ben deyim. Bugün Instagram'dan gelen soruları yanıtlayacağız hocam.
Bu bizim için klasikleşmiş bir şey.
Evet.
Gönder gelsin.
Hemen geliyor hocam. Ama soruları çok düzeltmeyeceğim. Olduğu gibi size aktarmak istiyorum.
Bence de en azından yazanların kendileriyle ilgili bir değerlendirme olur yani.
Doğru hocam. Hocam haftada bir yapılan kaçamak kas gelişimini etkiler mi?
Vallahi kaçamak türüne bağlı olarak değişir Emir'ciğim.
<laughs>
Yani öyle bir şey diyemeyeceğim ama yani buna cheating deniyor biliyorsun. Hani literatürde kullanılıyor da. Ben çok angaje değilim, onu söyleyeyim. Yani hani açıkçası ha çok mu önemli? Hayır. Çok mu kötü olur? Hayır ama hani mümkünse bir düzen içerisinde ilerlesin. Ama bir yere gittiler, işte bir eğlenceye gittiler, arkadaşlarıyla bir dışarıda vakit geçirdiler. Orada da oyunu bozan kişi olmasınlar. Yani mümkün olduğunca ortama da ayak uydursunlar. Yani bir problem olacağını düşünmüyorum yani.
Ya hayatı kendilerine zehir etmesinler.
Kesinlikle akışta yaşamaya devam.
Bir sporcunun genel olarak çalışma yapması gereken parametreler nelerdir? Kuvvet, dayanıklılık, güç.
Hı hı. Emir'cim aslında burada cevap çok kolay. O da şu. Siz hangi branşı yapıyorsanız, o branşın hangi bölgesinde oynuyorsanız ve güncel fitness seviyeniz size neyi söylüyorsa buna özgü her şeyi çalışmak zorundasınız. Bunun içerisinde sürat, kuvvet, dayanıklılık, koordinasyon veya işte diğer mobilizasyon, stabilizasyon, o branş neye ihtiyaç duyuyorsa ya da sizin güncel fitness seviyeniz neye izin veriyorsa mutlaka her şeyi çalışmak zorundasınız. Hatta buradaki en önemli kavram da holistik antrenman yaklaşımıdır.
Süper hocam. Holistik antrenman yaklaşımını açar mısınız?
Burada bütünsellikten bahsediyorum. Yani siz bir sportif branşında gerekli olan tüm parametreleri eşit düzeyde antrene etmezseniz başarılı olamazsınız. Yani sadece kuvvetinizi arttırarak futbol oynayamazsınız. Ya da sadece sıçramanızı yükselterek basketbol oynayamazsınız, voleybol oynayamazsınız. O branşın ihtiyaç duyduğu tüm parametreleri eşit koşullarda antrene etmek zorundasınız.
Çok teşekkür ediyorum. Biraz hızlı konuşuyoruz çünkü kendimize bir challenge'ımız var. Cevapları çok hızlı yapmak istiyoruz. Bakalım ne kadar hızlı olabileceğiz.
Gönder gelsin.
<laughs> Sırasıyla hemen devam ediyorum hocam. Bir hareket kabiliyetini arttırmanın en iyi yolu nedir?
Bir kere her şeyden önce postürel bir düzeltmenin olmuş olması gerekiyor. Yani eklemlerinizin mekanik açıdan doğru çalışıyor olması lazım. Postürel değerlendirmeyi yapıp eğer postür bozulması varsa sizde statik ya da dinamik bilemediğim için söylüyorum. Orada zaten isteseniz de o hareketi doğru yapamazsınız. Önce eklemlerinizin düzgün çalışıp çalışmadığına kanaat getirmeniz lazım.
Çok teşekkür ediyorum hocam. İyi bir yemek hazırlığı nasıl olmalı?
Ya iyi malzeme alacaksınız. <laughs> Bence öyle yani. Bu soru güzel bir soru bu arada. Hani Pele'li güzel bir laf var ya. Diyorlar ya kaliteli futbol nasıl oynanır? Kaliteli futbolcuyla oynanır. İyi bir yemek kaliteli malzemeyle yapılır yani.
<laughs> Ve kaliteli bir usta lazım.
Tabii iyi bir usta, tabii o yemeği yapacak biri lazım yani.
Teşekkür ediyorum. E, futbol oynuyorum fakat zayıf olduğumu düşünüyorum. Ne yapmalıyım?
Yani öncelikle tabii ki bilimsel veriler ışığında zayıflığın ne olduğunu ölçeklemesi gerekiyor kişinin. Hani siz kafanıza göre ben zayıfım ya da ben iyiyim diyemiyorsunuz. Yaşınıza, oynadığınız mevkiye özgü bir paydaş ya da akran değerlendirmesi yapmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra eğer Eksik olan yerinizi tespit ediyorsanız o, o, o tarafa yönelik ya da o eksiğinize yönelik e, bilimsel temelde antrenmanlar yapmanız gerekiyor. Eğer zayıflıktan kastı fiziksel bir zayıflıksa kilo alabilecek stratejiler, yani kilo almadan kastım da tabii ki özellikle e, kas kütlesini bilimsel temelde geliştirmeye çalışacak, hızını da düşürmeden. Yani kendi sahip olduğu hızı da e, kaybetmeden kas kütlesini arttırmaya çalışacak.
Peki burada çok büyük bir yanlış anlaşılma var bence hocam. Sizce kas kütlesinin büyümesiyle gücün ya da zayıflığın ya da kilolu olmanın buradaki bu kaosu nasıl çözümleyebiliriz?
Ya eğer siz ihtiyacınıza ve branşınıza özgü kuvvet ve güç antrenmanı yapıyorsanız e, büyüseniz de hızınız düşmez. Aksine artar. Ama sorun şu, biz genelde kası büyütmeye odaklı bir antrenman yaklaşımı benimsediğimiz için burada özellikle bu hatayı yaptığınız anda e, kas kütlesi büyüdüğü için ürettiğiniz güç miktarında azalma olur ve hızınız düşer. Ama normalde branşınızın gerektirdiği ve sınırlarınızın el verdiği ölçüde bir e, patlayıcılık antrenmanı oluşturuyorsanız o sizin hem kas kütlenizi arttıracaktır hem de e, sahip olduğunuz güç miktarını ya da ürettiğiniz güç miktarını arttırarak hızınızı optimize edecektir.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Atletik performans antrenmanı haftalık kaç kere planlanmalı?
Yani eğer bu kişi bir sporcuysa tabii ki onun bütün programına göre bir sayı verilebilir. Örneğin işte maç takvimi, diğer teknik taktik antrenmanların sayısı buna göre ama minimum bir iki kez mutlaka yapılması gerekiyor.
Bu sorunun bir de devamı var.
Yani üst, üst sayıyı veremeyeceğim için söylüyorum. Yani minimum bir iki kez yapılması gerekiyor.
Peki saha antrenmanı yapılırken kaç kere planlanmalı?
Yine en az bir iki kez yapılması lazım. Yani üst sınırı yine veremem. Hani sonuçta ben hep şöyle bakıyorum. İlk on birde oynayan bir oyuncunun sayısı daha az olur ama işte hiç o hafta oynamamış ya da işte çok böyle aşırı bir yüklenmeye maruz kalmamış bir oyuncu daha fazla kullanabilir e, atletik performans antrenmanını. Hani ben orada da biraz modüler ve dinamik kalmayı tercih ediyorum. Biraz böyle farklı bir bakış açısı sergiliyorum yani.
Sporcuya uygun, kişiye özel.
Tabii ki, tabii ki.
Çok doğru hocam. Çok teşekkür ediyorum sorunun cevabı için. Peki hocam karın kaslarını nasıl belirginleştireceğiz?
Yani beslenmeyle olur o. Yani tabii ki kası büyütmek değerli ama burada yüzde yet-, yüzdelik de verebilirim. Yani karın kaslarının görünmesi ya da belirginleşmesinin büyük ihtimalle beslenmeyle, yani tabaktan geçtiğini bilmemiz gerekiyor. Yani tabağı ayarlayabilirseniz karın kaslarınız görünür ama tabağı ayarlamıyorsanız doğal olarak çok da peşine düşmeyin derim ben. Yani çok hani mekik çekerek karın kasını gösteremezsiniz yani, onu söyleyeyim.
Niye hocam? Herkes mekik çekiyor.
O yani herkes yapıyor diye öyle olacak anlamı ki baktığın zaman da herkesin karın kası yok işte.
<laughs>
Yani demek ki burada zaten bir sonuç çıkar yani.
Doğru hocam. Evet. Ben hiç çekmiyorum. <laughs> Peki hocam yemek yeme isteğinin önüne nasıl geçeriz?
Yani burada büyük olasılıkla kalori temelli bir beslenmeden bahsediyor arkadaşımız. Kalori temelli beslenirsek yemek yemenin önüne geçemezsiniz. Çünkü Kalori bazlı, karbonhidrat ağırlıklı bir beslenme, işlenmiş karbonhidrattan bahsediyorum, sürekli yeme isteğini tetikler. Zaten evrimsel tarafta da böyle bir yanımız var. O yüzden hani bunu önlemenin yolu bir kere kaliteli e, proteinler, çeşitliliği açısından da hem hayvansal hem bitkisel, bir de kaliteli yağları tüketerek, yani öğünün bu tarafına önem verirseniz yavaş yavaş bu e, beslenmeyle ilgili sorunu çözersiniz.
E, beslenme sorusu var. E, çok sormak istemiyorum, o konulara girmek istemiyorum ama size soracağım. Sonuçta ben cevap vermiyorum, siz cevap veriyorsunuz hocam. Tatlı isteğinin önüne nasıl geçeriz peki? Yani bir hap bilgi verecek olsanız, canı çok tatlı istiyor, akşam saat dokuz buçuk.
Hı hı.
Ne yesin?
Yani tarçın içeren bir şey tüketilebilir. Yani tarçınla beraber işte bir parça elma ya da işte ona benzer bir e, açıkçası strateji oluşturabilir. Ben olsam zeytinyağı içerim bu arada. Bununla ilgili de yakında bir video hazırlayacağım. Zeytinyağının küratif rolüyle ilgili bir şeyler konuşacağım. Zeytinyağı bu anlamda tatlı isteğin önüne geçebilir.
Çok güzel bilgi hocam. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
E, başka şehirlerde Eudaimonia açılacak mı?
Yani tabii bu soruya yanıtım evet ama <laughs> zaman.
Zaman her şeyin ilacı hocam. Şimdi beslenmeyle alakalı kitap ismi istiyorlar.
Yani benim e, fitness'te beslenme ile ilgili kitabımda bir bölüm var. Arkadaşlar dilerlerse bunu rahatlıkla satın alıp e, okuyabilirler. Hatta çok da kapsamlı, güzel bir bölüm.
Çok teşekkürler hocam. Hipertrofi antrenmanını daha önce tavsiye etmediğinizi söylemiştiniz futbol branşı için. Peki kas hacmini nasıl koruyacağız? Ekliyorum. Kas hacmini korumamıza ihtiyaç var mı?
Yok, yani sorunun bana göre atletik performans tarafında bir karşılığı yok. Soran arkadaşa teşekkür ediyorum ama çünkü neden? Yaptığınız antrenmanın sonucunda bir kas kütleniz oluşuyor. O da sizin için optimaldir. Yani illa bir bodybuilding gibi bir kas hacmi yaratmanıza gerek yok. Sizin sahada ihtiyaç duyduğunuz temel motorik özellikleri o kas hacmi size sağlıyorsa sizin için optimaldir. İlla büyümesine gerek yok kasların yani.
Çok teşekkürler hocam. Genç sporculara yaptığımız ilk hedef ne oluyor?
Hareket paternlerinin optimize edilmesi. Yani hareket paterni, yani hareketleri sergileme potansiyeli olmayan bir sporcunun performansı olmaz.
Yani önce hareket düzeltmeniz, sonra atletik performans.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkürler hocam. Salonda yaptığınız egzersizleri evde yapma imkanımız var mı? Yaparsak aynı sonucu alabilir miyiz?
Eğer imkan ve olanağınız varsa yapabilirsiniz ama burada sorun e, egzersizi herhangi bir ekosistem içerisinde sürdürmek ya da yapmak değil, kiminle yaptığınız önemli. Yani bir egzersiz profesyonelinden mutlaka destek almanız ve aynı zamanda da yaptığınız egzersizin gerçekten sizin için uygun olup olmadığına karar vermeniz gerekiyor. Yoksa bir egzersizi götürüp e, gördüğünüz bir egzersizi herhangi bir yerde, ortamda yapabilirsiniz. Bunun bir önemi yok bence.
Yani izlenerek YouTube üzerinden yapılan egzersizlere karşı olduğunuzu ben buradan çıkardım.
Yani şöyle, sonuç itibariyle verim alamayacaksınız. Yani netice itibariyle bir işin en önemli unsuru verimliliktir. Eğer siz verimli yapamıyorsanız bir işi nerede, ne kadar, nasıl yaptığınızın bir önemi yok. Yani netice itibariyle sonuç almamız gerekiyor ya.
Aynen.
Yani bir zaman harcıyorsunuz, bir efor harcıyorsunuz ve bir beklenti içine giriyorsunuz. E, elinizde herhangi bir şey yok. E, ne yaparsanız yapın, bir önemi yok bence yani.
Yaptığımız şey de boşa gitti zaten.
Aynen.
Hocam karın bölgesi ve yan yağları için Detaylı bir yanıtlama yapabilir misiniz?
Hı hı.
Ne zaman giderler? En son onlar mı gider? Bunlardan <laughs> nasıl kurtulabiliriz diyorlar.
Bu, bu soru çok kaotik bir soru. Herkes soruyor bunu ama vücudun böyle bir tanıma mekanizması yok. Yani yağları belirli yerlerden yakayım, belirli yerlerden yakmayayım ya da işte bu bölgeyi incelteyim, öbür bölgeyi incelteyim. Böyle bir hafıza yok yani. Onu bir kere ifade edeyim. Ya ben en azından ben bilmiyorum. Yani şunu da demeyeyim, her şeyi bilen adam rolüne de bürünmeyeyim ama öyle bir şey olmadığına eminim bu arada. Yani çünkü olsa karşılaşırdım yani, okurdum bir şekilde. Ama e, şunu söyleyebilirim. Eğer merkez bölgede, yani bahsedilen yerler merkez bölge daha çok. Merkez bölgede bir zayıflama arzu ediyorsanız kesinlikle beslenmenize dikkat etmeniz gerekiyor. Yani şimdi bugün mesela bodybuildingçiler e, yarışma döneminin dışındaki formlarına şöyle bir bakın, ne demek istediğimi anlarsınız. Yani orada sadece antrenman yaparak merkez bölgedeki o arkadaşın yan dediğine ben hand love diyorum. Sevgi tutama. Böyle tutarsın orada. Onları inceltmenin yolu ya da işte onları azaltmanın yolu kesinlikle beslenmeden geçer. Yani iyi bir beslenme rutini, temiz bir beslenme ve miktarı iyi ayarlanmış bir beslenme, açlığa fırsat verilmiş bir beslenme ve tabii ki doğru stratejilerle antrenman yapmak ki bunun içerisinde bu tarz bir incelmeyle ilgili bir kaygı varsa kesinlikle merkez bölge için kardiyovasküler temelli egzersizlerin etkin rolü olacağını söyleyebilirim Emir'cim yani.
Hocam çok teşekkür ederim. Bana gelen sorular bitti.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki hafta tekrar bir araya gelmek dileğiyle. Sevgiler.